Evet, değerli Galatasaraylılar ve GalaStaff ailesi, güzel özel bir gün. Neredeyiz? Mersin. Evimizdeyiz ama aynı zamanda Galatasaray deplasmanındayız. Otele gideceğim. Takımı karşılayacağım. Güzel bir vlog bizleri bekliyor. Bakalım ne olacak göreceğiz. Heyecanlıyım. Yalan yok. Hoca yolda geliyor. Diğer arkadaşların işleri var. Her zaman olduğu gibi her yerde de Galatasaray'ı karşılama gayet güzel. Bakalım vlogumuz bir gün önceden başlıyor. Yarın iş yerindeki arkadaşlara sohbetler olacak. Ne olacak göreceğiz. Görüşürüz. Çok büyük ilgi var. Osman maskeliler bile gezmeye başlamış.
Adem tanıyor.
Kaybolacaksın, bir yere gitme.
Tamam arkadaşım.
Kalabalıkta biri
Osman maskeli abimiz orada.
Bir tane Yusuf diye bir tane.
Ben de babam annem burada çağırsaydı ben de gelirdim.
Abi aşı döşü çektirdi ya, bir şey demiyorum. Evet, hocam da geldi, şu an bekliyoruz. Otelindeyiz. Hocam hoş geldin. Ben erken geldim, sen geç kalmadın bu arada.
Takım hala gelmedi, bekliyoruz. Havaalanına yetişemedik. Otele geldik.
Aynen. Bakalım ne olacak. Yarına dolu dolu içerikler devam ediyor.
Abi arabayı göremedik.
Geldi, gördüm. Allah Allah! Dön lan! Ve takım otobüsümüz geldi.
Dur Bülent. Gir oraya.
Sen niye çıktın ki?
Ben ilk ben çıktım, sen sonradan çıktın.
Keşke ben olsaydım. Adam var.
Abi yüksek topuklu gibi giyseydim süper olurdu. Re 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 ra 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 Galatasaray Galatasaray Cibombo. Re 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 ra ra Galatasaray Galatasaray Cimbom. Re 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 ra ra ra. Galatasaray Galatasaray Cimbom. Re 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 ra ra ra. Galatasaray Galatasaray Cimbom. Galatasaray Galatasaray Cimbom. Tamam tamam dur dur. Tamam hop hop. Hop hop tamam. Tamam. Ya tamam ya. Ya hocam. Ya. İşte Galatasaray aşkı böyle bir şey beyler yani. Galatasaray'ımız Mersin'de. Hadi. Okanburuk. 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 Birini çağırak ya. Yunus! Yunus Akgün! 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 En büyük Cimbom! Her zaman, her yerde en büyük Cimbom! En büyük Cimbom! Korktuğumuz başımıza geldi, görüyor musun? Komple gir, oradan girdiler.
We are the best.
Orta kaptan iniyor.
Bak ortadan iniyor. Polis çekin polis! Ra ra ra! Polis! Ra ra ra! Ra ra ra! Galatasaray Galatasaray Cimbom! Re re re! Ra ra ra!
Evet, takımın üçlüsü de çekildi.
Tamam sen şey yap.
Oyuncular geldi. Taraftar yalnız bırakmadı.
Sen sevmesen o kadar uğraşır mısın?
Yarın stadyumu yıkacağız.
Şey için, hastane için.
Güzel bir atmosfer, güzel bir stadyum bekliyorum bu sefer. Geçen senekinden daha farklı, farklı bir galibiyet.
Biliyorum ablacığım, biliyorum. Şey değil.
Oyuncuların moralleri yerinde, gayet her şey yerinde. Evet, devam edeceğiz. Evet değerli Galatasaraylılar, başlıyoruz. Diğer yolcuları da aldık.
Osi baba.
Osi Baba'dan gol bekleyen bir Osi. 100 yapar mıyız hocam?
10 numara kadar.
Ya inşallah yapacağız bugün ya.
Bence yaparız. Moda giriyoruz.
Bugün ben de
Sırada Acar, akabinde Cem var. Tribüne çok kalabalığız. Dışarıdan gelen 4 arkadaşlar, 8-10 kişi falanız hocam.
Çok iyi. Hadi akşam da güzel bir GalaStaff yayını.
Oy oy oy.
Keyifli.
Vallahi temiz bir vlog bizi bekliyor, söyleyeyim.
İnşallah.
Ve evet, ekip toplandı. Cem, hocam ve Acar'la beraber maça doğru gidiyoruz. Ufak biraz aksaklıklar olduğu için <laughs> aralarda çekemediğim şeyler oldu.
Çok ufak ya. Acar'ın araba motor patlattı. Rektefi o kadar.
Buradan da kanalı izleyenler için söylüyorum arkadaşlar. Motor yaptıracağız.
motorcu varsa yardımcı olabilir.
<laughs> Motor yaptıracağız. Desteklerinizi bekliyoruz. <laughs> Peki evet, yavaştan stada doğru yürüyoruz.
Biz gidiyoruz, acaba bilmiyor.
Şöyle gösterelim. Şu anda gördüğüm kadarıyla kıymetli arkadaşlar şey var. Alt tribüne dolmuş durumda. Şu an kuzey tribünü açmışlar Galatasaray için.
Birazdan şimdi.
Oralarda dolmak üzere.
Hala bilet var.
Yani bu videoyu bir gün sonra
Hocam
Bu tabii video bir gün sonra yayınlanacak ama.
yayınlayacağım. Stat bomboş, ondan sonra isteyen gelebilir Cem'cim yani. Evet, stadın orada görüşürüz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, Mersin Stadyumuna geldik arkadaşlar. Uzun yürüyüşler sonucunda varabildik Allah'a şükür.
Bir 7 kilometrelik yürüyüşten sonra.
7 değil de yani temizden 1,5-2 vardır.
Ya abart işte ya.
<laughs>
Atkılar ne kadardır?
Ve evet, alandayız. Geldik stada. Güzel bir atmosfer var. Bekle. Ve Cem moda girdi. Enerjini maça sakla. <laughs> Acar üzgün. Motor gitti. <laughs> Motor bozuldu.
Abi motor demeyin ya.
<laughs> Efendim Oğuz?
Motor deme abi, motor deme. Morali bozuluyor, motor deme.
Alacağız.
Bir şey söyleyeceğim.
Fena. Ramspark aratmıyor. Burası bildiğiniz Ultraslan Kuzey Kale arkası gibi abi. Şöyle. Ayağa kalkmayan Fenerli olsun diyorsun, bütün tribün kalkıyor.
Beyler!
Hocam. Artık çok az dakika kaldı. Ne düşünüyorsun?
Yerimde duramıyorum. Çok heyecanlıyım. Osi Baba'dan gol ve goller bekliyoruz.
Oğuz.
Vallahi bir an önce takımın çıkmasını bekliyoruz. Çok heyecanlıyız. Tribün de durmuyor. Bu müzik tutsa da keyfimize başlar.
Evet, çok kısa bir maçönü yorum alayım Cem.
Bu maçta bir patlama bekliyorum bizim takımımızdan. En az bir 3-4 fark bekliyorum. Çünkü takımın stresini atmaya ihtiyacı var. Hafta içi de UEFA maçımız olduğu için inanılmaz bir moral olması lazım. Bu fırsatı değerlendirmemiz gerekiyor.
Hacer.
Maçönü.
Maçönü ne düşünüyorsun?
Sikeceğiz.
<laughs> Evet.
I feel like that we're getting closer.
Atmayın ya. Aha hadi lan. Saldırı saldırı saldırı. Taraf.
Saldırı, saldırı, saldırı! Saldırı, saldırı, saldırı! Saldırı, saldırı, saldırı! Mersin Ramspark hoş geldiniz. Saldırı, saldırı, saldırı!
Mersin Rams
Saldırı, saldırı, saldırı!
Mersin Ramspark.
Vur! Ananı sikeyim, direkt döndü be!
Oğlum en geçmeyecek yerden geçti.
Ananı sikeyim!
Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Hocam ön direk. Haydi. Vur, vur. Ananı sikeyim be. Offside nerede amına koyayım, offside. Offside mi?
Değil ya.
Bence offside. Offside gibi durdu, bilmiyorum. Bakmak lazım. Ananı sikeyim, kaleye giden ilk şut gol oldu ya. Hocam toparla takım hocam. Gol yeme ritmimiz devam ediyor amına koyayım. Gol yeme ritmimiz devam ediyor. Hocam yemeden atmayacağız, illa yiyeceğiz hocam.
Seni sevgim bu dünyada.
Ananı sikeyim. Bize gelen panter kesiliyor. Bize gelen panter kesiliyor ya.
Tam zamanı şimdi.
El, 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 el.
Lan Barış şuna.
Evet. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi.
El var ya! Çıktı amına koyayım, çıktı.
Ne zaman bir hakimi beğeniyorum desen ters yapıyor kardeşim.
Abi Cihan Aydın iyiydi normalde yani.
Amına koyayım, top direkt dışarıdan çıktı. Ya korner vermedi. İki tane el var vermedi. İki penaltımızı yedi.
Nereye ya adam? Öldü.
Lan git git. Hadi Yunus. Orada yere atsan kendini var ya.
Ananı sikeyim, o topu geçirdi oradan ya. Ardan için oyna, içeri Yunus, içeri. Bizim için oyna, ölümüne oyna. Ananı sikeyim. Evet. Çok abi hakeme bulmayacağım bazı şeyler ama yani. Futbol olarak da bir şey yok ki amına koyayım oyunda. Futbol da oynamıyoruz, top oynamıyoruz, ne yapıyoruz biz abi? Haydi Osi! Başlıyor arkadaşlar. Like'ımıza sus inşallah döner.
5 dakikada korner kullandı ya. Bomboş. Vallahi bomboş. Bomboş. Kart nerede kart? Kart. Kart nerede ya?
Ya niye kart vermedi oğlumun çocuğu? Kartın nerede?
Tam zamanı şimdi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Ananı s**. Saldır Galatasaray, sik sik sik. La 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 la. Saldır Galatasaray, sik sik sik. Cimbomumuz sensiz. Yaşamak çok zor inan. Bir tek seni sev. La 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 la. Saldır Galatasaray. Vermedi faulün arasını sikeyim. Hocam! İşte bu. İşte bu. İşte bu. Yani illa VAR'ı çağırması mı lazım amına koyayım? İlla VAR mı çağıracak? Net gol ya. Neyini görmüyorsun hoca ya?
Ya net penaltı penaltı. Abi bunun için VAR'a gerek mi var ya?
Ben 100 metreden gördüm.
Ben kale arkası tribünden görüyorum penaltı olduğunu. Ayıp ya.
Olmamız engellenemez. Şampiyon olmamız engellenemez. Şampiyon olmamız engellenemez.
Bakıyoruz. Penaltı. İşte bu. İşte bu. Amına koyayım. Neyi bekliyorsun? Neyi bekliyorsun? Penaltı işte.
Penaltı işte penaltı. Gözünü sikti mi çocuğu?
Net penaltı ya. Hocam neyi tartışıyorsun? Penaltı ya.
Penaltı abi, net penaltı zaten ya.
Lan 300 metreden biz görüyoruz. Gözüne sokayım seni ya.
Amına kodumun çocuğu.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ya Rabbil alemin. Vurdu gol olsun ya Rabbim. Gol! Gol!
Gol! Gol! İşte bu be! Hiçbir şey değişmez. Benim sevgim bu dünyada. Cimbombomu sen gözümün nuru, adamış hayatlarının umudu, şanlı Galatasaray. Ah, siktir be! Aman be! 1, 2, 3, Cimbombo! Cimbombo! Lay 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 lay. Ah, Cimbombo! Lay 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 lay. Ah, Cimbombo! Ayağını amına koyayım. Fenerbahçe. Saldır Galatasaray. Sik sik sik. Lay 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 lay. Saldır Galatasaray. Sik sik sik. Lay lay lay. Sensin. Saldır saldır saldır. Saldır saldır saldır.
Allah'ınıza kurban be. Hadi oğlum, hadi oğlum. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. 1, 2, 3. Saldırın. Anan. Ananı sikeyim. 1, 2, 3. Saldırın, saldırın, saldırın. Saldırın, saldırın, saldırın. Saldırın, saldırın, saldırın. Saldırın, saldırın, saldırın. Vur, vur. Ananı sikeyim. Onu da sikti ya. Oha Barış ya.
Ya Barış!
Barış ne yapıyorsun? Allah'ı vurdu ya. Anasının arkasında kaldı.
Saldır Galatasaray. Sik sik sik. Lay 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 lay.
Offside mi bilmiyorum amına koyayım. Nasıl offside bunun ya? Nasıl offside ya? Hadi lan!
Abi hadi ya.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Barış vuracak, Barış vuracak. Barış domuzu. Onu da çıkardı. Amına koyayım, hepsini çıkarıyor.
Hadi beyler.
Kaleci adam etme maçı. Omuz düştü, yalan yok. Vurdu lan. Gol! Yine offside amına koyayım, yine offside. Kaçıncı offside artık sikeceğim ya. İlk sikeceğim, kaçıncı offside ya?
Nasıl gördün offside?
Senin beynini sikeyim ben ya.
Yedek kulübesi de çok canlı, bu kadar offside yok. Hadi lan! Offside, ananı sikeyim. Offside dedi. Ne ya, öyle demiş. Ananı sikeyim. Bir bir. Üzücü. Lanetli deplasman buraya. Allah belanı versin.